Tedavi gördüğü hastanede vefat eden eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Yaşar Okuyan'ın naaşı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen cenaze töreninin ardından memleketi Yalova'ya getirildi. Eski Yalova Milletvekili ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Okuyan için Yalova Merkez Camii'nde cenaze namazı kılındı. Okuyan'ın Türk bayrağına sarılı tabutu başında ailesi taziyeleri kabul etti. Okuyan'ın naaşı öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Yalova Şehir Mezarlığı'ndaki aile kabristanına defnedildi. Cenaze törenine Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Yalova Valisi Doktor Hülya Kaya, CHP Yalova Milletvekili Tahsin Becan, eski Maliye Bakanı Lütfullah Kayalar, eski Kültür ve Turizm Bakanı Namık Kemal Zeybek, Profesör Doktor Mehmet Haberal, il protokolünün yanı sıra siyasi parti temsilcileri ve çok sayıda vatandaş da katıldı.